Sevgili izleyenler, şimdi o toplantı ilginç, anladığım kadarıyla da birkaç gün konuşulacak. Sayın Bülent Arınç'ın özellikle yaptığı açıklamalar, kral çıplak dememiz gerekiyor dedi. Niçin dediği aslında az çok belli oluyor. Majestelerinin gazetecileri dedi. Şunu kabul ediyorum, artık ekranlarda bir vekaletler tartışması yaşanıyor. Ne demek bu? AK Partili gibi gözüken gazeteciler çıkıyor, AK Parti'yi savunuyor. CHP'li gibi gözüken gazeteciler CHP'yi savunuyor. Bakıyorsunuz AK Partili vekiller, AK Partili bakanlar ekranlarda pek yok. CHP'liler için de bu böyle geçerli. Yani gazeteciler sanki partilerin sözcüsü olmuş duruma gelmişti. Burada haklı. Burada gerçekten haklı. Ve şunu da söyleyeyim, bu meselede ve bu partiler adına, özellikle de iktidar partisi adına ekranlara çıkarılan gazeteciler, Bülent Arınç'ın orada da bizim haberimizde yoktu ama ifade ettiği gibi aslında AK Parti'ye yarardan çok zarar veren isimler. Bakın ben de bunun altını çiziyorum. Onlar AK Parti'yi aşağı çeken isimler. Çünkü o isimlerin çoğu yalakalık yapayım derken birilerinin gözüne girmek cüretkarlığıyla veya heyecanıyla diyelim gerçekten çok çanlar deviriyorlar. Milletin hakiki dertleriyle, sıkıntılarıyla veya hakikatle bağdaşmayan açıklamalar yapmak zorunda hissediyor. Birincisi, bu bir kere gazetecilik adına da bir ayıp. Yani bir gazetecinin bana göre şahsi olarak gönlünde bir parti olabilir, bir partiye oy verebilir ama bir gazeteci yalın kılıç olarak bir partiyi savunamaz. Bir siyasi lideri savunamaz. Bu kim olursa olsun. Ve ben her zaman şunu söylüyorum. Bir akademisyenin, bilim insanının, tarihçinin, akademik unvanı olan birinin, mesela adam tarih profesörü yakasında bir siyasi lidere rozetiyle dolaşıyor. Hayır arkadaş, sen tarihi tarafsız anlatamazsın, objektif anlatamazsın o rozeti takıyorsan. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bir gazetecinin de karşıda o partinin sanki temsilcisiymiş gibi gazeteci yazıyor altında. Masanın bu tarafında da yine gazeteci yazıyor altında unvan olarak ama onlar o partiyi savunuyor, bunlar bu partiyi. Hayır. Gazetecinin tek bir derdi olur. Hakikat ve kamu adına hizmet. Doğruyu söylemek. Yoksa sen o partiyi savunacaksın, ben de bu partiyi, yerlerimizi aldık. Hadi tartışma programı başlıyor. Türkiye bu hale gelmiş durumda. Burada Sayın Arınç'a katılıyorum. Ancak katılmadığım noktalar da var. Kral çıplak denmesi gerekiyor diyor. Bence Türkiye'de kral çıplak değil, krala artık iftiralar atılıyor. Kimse o kral tabii kastettiği bilmiyorum. Ama o noktadayız ki hakaretler ediliyor. Bir başka mesele mesela Bülent Arınç'la ilgili de, hani Bülent Arınç hala şu öz eleştiri yapmış değil. Hala mesela TRT'yi, Anadolu Ajansı'nı döneminde nasıl Gülenci grupla, bugün FETÖ'cü deniyor, bu yapıyla nasıl doldurduğunu bir türlü anlatmadı. Ve bu yapının dışındakileri nasıl engellediğini, onların ayağının kaydırılmasını neden izlediğini ve müdahale etmediğini bir türlü anlatmadı. Kozmik oda komplosunu bir türlü açık yüreklilikle dile getirmedi. Sayın Arınç, öncelikle siz kendinize düşen o Arınç çıplak gerçeğini bir anlatın. Ya da Arınç gerçeğini çıplak bir şekilde anlatın, öyle diyeyim yani. Dolayısıyla bu konularda bir kere dürüst olmamız gerekiyor. Bülent Arınç'ın mesela Sivas mazlumları ile ilgili kendileri döneminde mahkum edilen yüzlerce 28 Şubat mağduru ile ilgili paşalardan, darbeci paşalardan bahsetmiyorum. 28 Şubatçı yargıcılarının verdiği Müslüman, dindar, mütedeyyin kesimde şu anda onlarca isim cezaevinde. Ve bunların çoğunu da FETÖ'cü yargıçlar imza atmış durumda. Peki bunlarla ilgili Bülent Arınç'ın hiç feveran ettiğini duyduk mu? Duymadık. Yani lafı nereden evirip çevirip getiriyor? FG diyor, F Gülen diyor, Fethullah Gül ismi var diyor. Buna KHK deniyor. Yok pompacı KHK'lıymış diyor. Lafı bir şekilde getiriyor. Gülen örgütünün mensuplarını masum gösterir ifadelere getiriyor. Tabii açıktan getiremez ama üstü kapalı da olsa, çalıyı dolanarak da olsa bir şekilde bir şeylere mesaj vermeye çalışıyor. Sayın Arınç, bakın, gerçek mazlumların bir kere peşine düşelim. Gerçek haksızlığa uğrayanlar önce bir konuşalım. Önce sizin döneminizde haksızlığa uğrayanlarla bir helalleşin. Yani orada Fethullahçıların sevdası uğruna hakkı yenen, bağlı olduğunuz bakanlıklardaki diğer kesimin mağdurlarını önce onlardan bir helallik isteyin. Açık yüreklilikte yaptığınız yanlışları ortaya koyun. Ve şunu da söyleyeyim, tüm bunlara rağmen Bülent Arınç yıllardır bu şekilde açıklamalar yapmasına rağmen, ki hakikat açıklamaları yapsa eyvallah diyeceğim. Ama birçoğu subliminal mesajlar veriyor. Bir yerlere selam çakıyor. Ve sanki böyle pusuda bekleyip tökezlemeyi bekleyen bir duruş sergiliyor Sayın Arınç. Buna rağmen Bülent Arınç'ı hala belli payelerin veriliyor olması, belli yerlerde tutuluyor olması ister istemez buna perhiz, buna lahana turşusu sorusunda getiriyor. Şimdi bu toplantıya gelecek olursak, bu toplantıda, yani Türk Demokrasi Vakfı'nın toplantısına Sayın Kılıçdaroğlu giriyor. Herkes de tokalaşıyor ama Arınç'la tokalaşmıyor. Tokalaşmıyor. Arkasından Arınç öyle laflar ediyor ki Kılıçdaroğlu arkasından bir açıklama yapıyor. Çok güzel konuştu. Bravo dedi ve like'ını atıyor Sayın Arınç'a. Yani beğendiğini söylüyor. Belki de tokalaşmadığına çok pişman olmuştur Kemal Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu ile ilgili de şunu söyleyeyim. Hani helalleşme, normalleşme, birlik, beraberlikten bugünlerde çok bahsediyor ya. Arınç'la tokalaşmaması da garip bir şey yani. Ben anlamadım yani niye tokalaşmıyorsun? O kadar mı kan davası var. Değil. Ya bu da bir tahammülsüzlüğün başka bir göstergesi. Yani şunu demek istiyor Kılıçdaroğlu. Bu fotoğraf şunu gösteriyor. Ya bizdensin ya değilsin. Bak benim gibi konuşunca beğeniyorum. Benim gibi konuşmadığın için önyargıyla geliyor, tokalaşmıyor. Çünkü kendinden saymıyor. Ama arkasından Bülent Arınç onun gönlüne hoş gelecek beğendiği lafları edince de beğeniyor. İşte bu olmaz. Demokrasi ve gerçekten samimiyet, başkasına tahammül, sizin gibi düşünmeyen, konuşmayanlarla da tokalaşabilmektir. Onların sizin gibi düşünmeyen, aynı olmayan ifadelerine de bir anlamda saygı duymaktır. Yoksa Sayın Kılıçdaroğlu, Arınç benim gibi düşünmezken tokalaşmıyorum ama hoşuma giden konuşma yapınca beğeniyorum. Bu da size yakışmamıştır Sayın Kılıçdaroğlu. Onda ya da en son yıllarda yaptığınız o hoşgörü, sevgi, helalleşme laflarıyla taban tabana zıt bir çelişkidir. Bunu da belirtelim ve devam edelim. Sevgili izleyenler bakın. Aynı muhalefet kesimi.